ETS2 Multiplayer'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Beyaz Melek ile birlikte Kirkenes Madeni'nden çıkacağız. Kirkenes'e doğru bir yolculuk yapacağız. Arkamızda boru var arkadaşlar. Boru teslimatı yapacağız daha doğrusu. Hemen yükümüzün şöyle tonajına baktığımız zaman 22 tonluk bir tonaja sahip bir dorse bu. Lafı uzatmayalım, yolculuğumuza hemen başlayalım ve şehre doğru gidelim. Bir yandan ne açılmış lan? Dur, plugin açılmış. Onu da şöyle bir, bu değil, end miydi? Hangisiydi? Oha, ne oluyor? Lan dur. Lan. Şşt. Alo bilgisayar. Oha ben. Oha lan. Lan dur. Oğlum ben buraya nasıl geldim? Tövbe estağfurullah. FN delete. Heh, tamam. Şimdi oldu. Hiçbir yere çarpmadan oraya gelmek yani büyük bir iş. Onu da biz başarıyoruz. Ancak bizim başımıza gelir zaten. Ancak bizim başımıza gelir böyle şeyler. Şu aracı bir giderken arkadaşlar yazabiliyor muyum bilmiyorum. FN şöyle. Açıldı mı açılmadı mı onu da bilmiyorum. T miydi lan? T değil. Ne oluyor ne oluyor? F11. Abi oyun... Benim oyun gitti galiba. Ne oldu öyle? Bir durum... Heh, dur geldi. Bir şeyler oluyor. Ben chat'i falan açamıyorum. Hiçbir şey yapamıyorum şu an. Oyun bozuldu. Arabayı da kırdık. F11 heh. Tamam şimdi oldu. Şimdi slash... Abi ben arkandayım YouTube'da abi nasılsın falan. Chat kapalı olduğu için şeyler falan görmüyorum da. Neyse dur bakayım. Şunu bir F7 X yapalım. Tamam. Şimdi F11'i bir daha kapatalım. Yolumuza devam edelim. Bir önceki 39 tondan sonra 25 ton falan civarı bir dorse bayağı iyi geldi bize. İyi daldım bu arada. Premium'un yanından falan iyi geçtik. Roket gibi. <clears throat> Oy oy. Arkadaşlar yeni gelmedik biz. Biz yeni gelmedik. Bu madene yeni değiliz. Bu madenin yenisi de değiliz. Eskisi de eski, evet eskisiyiz ama yenisi değiliz. Biz sadece ara sıra geri geliyoruz. Sonra canım sıkılıyor gidiyoruz. Bir daha geri geliyoruz. Sıkılıyoruz gidiyoruz. Geliyoruz. Gidip gidip geliyoruz. Gelip gidiyoruz falan. O şekilde bir şeyler oluyor. Ben şuradan Volvo'mla çekebilir miyim? Hadi bebeğim. Hadi canım. Hadi beyaz aşkım. Hadi dünya güzelim. Hadi bebeğim. Yaparsın lan.
Seviyorum seni güzelim be. Seviyorum lan. Seviyorum lan merkez. Devam lan. Şu Volvo'yu sevdiğim kadar hiçbir kızı sevmedim. Of, devam. Let's go. Mükemmel araba ya. <coughs> Ay. Hadi bakalım arkadaşlar. Madenden roket gibi çıkma zamanı geldi. Dorse hasar aldım ya bir de. Bir de Dorse'nin hasar aldım ya orada. Anlamsız ya. Anlamsız. Bunun güzelliğine bak ya. Şunun güzelliğine bak ya. Abi sen muhteşem bir araçsın ya. Fotoğrafta çekilmiyor ki anasını satayım multiplayer'da falan. Birinci viteste adam battı çıktı, bir şeyler oldu orada, ne oluyor? Şurada bir duralım. Yolun açılmasına bekleyelim. Devam et, devam et, devam et, devam et. Battı çıktı, yan battı. <clears throat> Adam orada gelir... Nasıl attın lan orada arabayı o cidden? Çok anlamsız olmadı mı? Değişik bir şekilde arabayı attı altına. Deli. 25 ton birazcık hafif kaldı ya arabaya. Hayır, rahat git. 39 tondan sonra. Ama sonuçta Volvo yani bu. Boru mu? Boru mu yani? 750 beygir be. Koskoca taş var yolun ortasında. Oy ne güzel yanlıyor lan. Anlamsız bir güneş çıktı. Niye? Anlamsızca parlıyor şu an oyun. Allah. Frene basıp sakın viraja girmeyin. Çok pis kayıyor. Çok pis kayıyor.
Aa, biri aşağı gitti. Biri kendini aşağı attı. 20 attık ya adam kendini. Abi beklemeyelim ya bu sebeplerden dolayı bence. 20 kişi tamam işte yani. Lan yanından gidip şuna bir tane bir koyacaksın. Burnunu falan düzelteceksin. Oğlum yürüyün la, yürüyün la. Yürüyün la. Hadi la, hadi la, hadi la. Hadi la, değişik misin la, hadi la. Allah Allah. Salak salak konuşma hadi la. Açın la yolu. Oğlum hadi la. Değişik misiniz la? Böyle otistik gibi bekleyip bekleyip duruyorlar yolda ya. Ya kaza olduysa oldu, illa geç yazıp kayıt mı bir şey mi yapman gerekiyor? Yürü git, bas git. Artist artist hareketler yapıyorsunuz. Allah Allah. Deli diyorlar ya. Olmuştur, kaza olur yolda. Ne yapacaksın? <clears throat> Trucks MP oyuncularına karşı sabrım benim ya. Ektedir. Benim Trucks MP oyuncularına karşı sabrım ekte ya direkt. Böyle neyi bekliyorsun? Neyi bekliyorsun? Neyi bekliyorsun? Arabanda kaç tane lastik varsa sağa sokayım onları ya. Sen ne oldu oğlum? Sıkıntılı mısınız la? Hayırdır la? Çiğ köfte mi yiyorsunuz? Ya senin kullanacak ol... İlk önce millete laf yetiştireceğine ilk arabanı sürmesini öğren, tamam mı? Kardeşim, laflı. Millete laf yetiştireceğine ilk önce tırın nasıl sürülebileceğini öğren. Sonra bu yolda gir, millete laf söyle ve oyununu oyna. Tamam mı? Geri zekalı geri zekalı gidip durma. Daha viraja girmesine haberin yok. Mal gibi oyun oynuyorsun ya. Otistik beyin. Yürü, sen de ne bekliyorsun siz? Çok gerildim, çok sinirlendim şu an, hadi. Lan ben vuruyorum dönerken de benim arabanın önü tutmuyor, kayıyor, önden kayıyor araba. Ayarı var ya onun, önden kayma simülasyonu muhabbeti. Onlar falan full olduğu için her şey maalesef zaten kontrol edemiyorsun. Kendi kendine gidiyor.
Oğlum Daflı son anda fark ettim senin kenara çektiğini. Allah'ım sen yardım et, sabrediyorum. Devam. Devam ki. Hadi abi. Ya Skoda sen ne yapıyorsun? Ya sen benim önüme niye geçtin şimdi? Kim o ya? Senin ID'in ne? Muhammed. Muhammed Han. 218. <clears throat> Gerçi dur, 218. Buradan öğrenirim zaten. Steam ID falan hepsi gözüküyor burada değil mi? TMP ID falan. Tamam. Muhammed kaç yoldan. Ya sen niye gidemiyorsun? Bassan gitsene kardeşim ya. Hadi be. Abi adamın yüzünden gidemiyorum. Öndeki de laf attık. Öndeki çoktan şehre vardı. Bu dümbük halen gidemiyor dümbük. Bunu geçmemiz lazım bizim. Bir şekilde. Çok yavaş gidiyor bu ya.
<clears throat> Bir kişi var galiba tünelin içinde. Aynen. Tamam, o da çıktı. Devam edebiliriz. Bu da jeneratör değil mi bu önümüzdeki? Aynen. Yok. Ne da bu? He, jeneratör. Bu da gidemiyor ki. Bak bak gidemiyor ki bu. Bu gidemiyordu ki zaten, doğru. Evet. Ne yapacaksın? Oğlum yani karşıdan gelip gelmeyeni olduğunu görmüyor musunuz ya? Çok enteresansınız. Harbiden çok enteresansınız. Aşk kitabında olmuyor olmuyor, sensiz hiç olmuyor. Denedim olmuyor. Giderim uzaklara, tek başımayım. Geri dönülmüyor. Aa, 9 mevsim beraberdik, şimdi ayrıldık. Hem ağlardık hem gülerdik, şimdi el olduk. 9 mevsim beraberdik, şimdi ayrıldık. Hem ağlardık hem gülerdik, şimdi el olduk. Olmuyor olmuyor, sensiz hiç olmuyor. Denedim olmuyor. Giderim uzaklara, tek başımayım. Geri dönülmüyor. Enfes sesimle size şarkı söyledim arkadaşlar. Canınızın sıkıntısını gidermek için. Nasıl söyledim hemen yorumlarda belirtin lütfen. Nasıl söylediğimi yorumlarda duymak istiyorum. Görmek istiyorum. Evet, bir yolculuğun da yavaştan sonuna gelmiş bulunmaktayız. Daha ışık var mıydı sanayide takabileceğin? Tövbe estağfurullah. Evet arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Bir videonun daha burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Yeni videolarda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz. Videoya like atıp yorum yapmayı kesinlikle unutmayın. Hoşça kalın. Bye bye.